Bir geminin hızını, yakıt tüketimini ve hatta güvenliğini etkileyen gizli bir etken var. Suyun altındaki o kırmızı tabaka. Peki neden özellikle kırmızı renk kullanılıyor? Aslında bunun sebebi deniz altında başlayan görünmez bir mücadele. Gemiler ilerlerken midyeler, yosunlar ve kabuklular gövdeye tutunur. Bu biyolojik yük arttıkça su direnci yükselir, gemi yavaşlar ve motor daha fazla yakıt tüketir. Bu yüzden gemilerin su hattının altı özel bir kaplamayla korunur. Anti-fouling boya. Eskiden bu boyanın içinde bakır oksit vardı. Hem deniz canlılarının tutunmasını engelliyordu hem de doğal rengi zaten kırmızıydı. Ayrıca deniz biyofilmi, biofouling oluşumu, gemi gövdesinin yüzey pürüzlülüğünü artırarak hidrodinamik verimi düşürür. Bu durum uluslararası denizcilik standartlarında ciddi bir enerji kaybı olarak tanımlanır ve küresel yakıt tüketiminin önemli bir kısmına doğrudan etki eder. Zamanla kırmızı renk yalnızca kimyasal gereklilik olmaktan çıktı. Pratik bir avantaj haline geldi. Çünkü su altında yapılan kontrollerde kırmızı yüzey üzerindeki yosunlanma, kabarma ve korozyon belirtileri çok daha çabuk fark edilir. Modern kaplamalarda kullanılan polimer teknolojileri bile hala bu renk standardını korur çünkü bakım ekipleri için en okunabilir yüzey bu renktir. Bugün daha gelişmiş formüller kullanılsa da kırmızı hala en ideal renk. Gemiyi hafif tutuyor, hızını koruyor, yakıt tasarrufu sağlıyor ve güvenliği artırıyor. Kısacası dev gemilerin su altındaki kırmızı tabakası sadece boya değil, performansı belirleyen mühendislik stratejisinin ta kendisi.